Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün trendyol komik yorumlarına bakacağım. üç ay önce birinci bölümü çekmiştim. beş yüz elli sekiz bin izlenmiş ve çok beğenmiştiniz. Burada lacivert bir tişört var. Üstünde beyaz yazılı. Açıklamaya bakıyoruz. Rahat tişört. Eski sevgilim gibi darlamıyor. <laughs> Kumaşı da onun gibi çıktı kırıldım değil. Evet, burada eski sevgilisini görmüş. İşte insanlar böyle eski sevgilisini her an gömebilir. Ürün çok güzel. Belki de canım sevgilim kullandığı içindir. Çok aşığım ona. Bu da sevgilisine ne kadar aşık olduğunu böyle belir. Bugün niye konuşamıyorum ben? Evet, bu arkadaşımız da sevgilisine ne kadar çok... Evet bu arkadaşım <laughs> evet bu arkadaşımız da sevgilisine ne kadar aşık olduğunu böyle belli böyle belli etmiş. Anasını s- çok beğendim. Rengi duruşu çok iyi. Biraz balık etli biriyseniz kardeşiniz hiç yakışmadığını söyleyebilir. Ona aldanmayın. Annenize ve yakın arkadaşlarınıza sorun. Bu sayede özgüveninizi kaybetmeden hayatınıza devam edin. Evet, kamu spotunuz için çok teşekkür ederiz. Ya arkadaş, bu ürün niye bu kadar küçük? Türkiye ortalaması gibi dokuz santim. Ne? Böyle bir şey al. Bu ne lan? Electric Screwdriver. Gri veya kahverengi olması lazım. Yani renk körü değilim ama şu anda çıkartamadım. Gelen yorum. Medium söyledim fakat birazcık büyük geldi. Hazreti İsa gibi oldu. Kardeşim bu birazcık büyük değil yani. Bayağı büyük. Trendyol canlı yardımla konuşuyor. Hemen kontrol ediyorum. İşlemleriniz devam ediyor. Bekliyorum. Furkan Bey en kısa zamanda teslim olacaktır. İftar yoğunluğundan dolayı bir gecikme olmuş. Biraz daha sevap kazanmak için sabır bekliyorum sizlerden. Hayırlı Ramazanlar. Evet Furkan, bekle ve birazcık daha sevap kazan. Tık artı bir point sevap. Çok güzel. Sakın almayın, ben giyeceğim sadece. Bencillik seviyem. Bu arada benim en nefret ettiğim olay birisiyle pişti olmamıştı. Bu ayakkabıda olur, cekette olur, tişörtte olur. Ceket. Galatasaray tişörtü. Yoruma bakıyoruz. Ürün aşırı güzel fakat eski sevgilime hediye almıştım. Ayrılır ayrılmaz sevgilisini giydirmesi dışında hiçbir sorun yok. Aga be.
Olamam seninle rahat.
Gri yünlü bir hırkaya gelen yorum. Ben depresyon hırkası olarak aldım. Çok kullanışlı. Gözyaşlarım damladığında ıslak gibi durmuyor. Çok sıcak tutuyor. Tabii onun kollarından daha sıcak değil. Abicim yeter. Lütfen her şeyi ilişkiye bağlamayın. Yok aşık olduğum şeyi aldım. Yok onun kolları gibi değil. Yok tatile gideceğim ama ne eksik. Evet, erkek relaxed fit baskılı tişört. Eski sevgilimi almıştım. <laughs> Yeter lan. Yeter oğlum. Eski sevgilimi almıştım. Benim dışımda her şeyi aşırı beğendiği için bunu da beğenmişti. <laughs> Yakışmıştı da güzel bir tişört. Bir dakika lan. Benim dışımda her şeyi aşırı beğendiği için mi? Oh my god man. Bu arada eski sevgilimi... Şimdi şu şişeye oturacağım. Bence bunlar kurgu yani. Ben bunlara inanmıyorum. Bu arada eski sevgilimi almıştım. Çok beğendi. Tabi sanki yoldan geçen birinden gelmiş gibi davranması ayrı bir olay. Ayrıldıktan sonra içtiği çaylar boğazında durmamış belli ki. Hala kupayı paylaşıyor. Demek ki çok güzel ve kaliteli. O yüzden alın aldırın. Beni bir sağ ol. <laughs> Çok iyi lan. İçtiği çaylar boğazında kalır inşallah. Teslim edilmedi bile. Yalan söyleme, elinde işte. Benim mental. Bu aralar herkes kötü durumda ya. Herkes kafayı yemiş. Yani adamı arıyoruz, diyoruz ki nasılsın? Ya iyiyim ama iyi değilim. Sadece iyiyim demek için iyiyim. Ne diyorsun lan? Eski sevgilimin evini almıştım. Almaya gerek yokmuş. Kendine nasıl olsa kapı paspası. Oo! Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Uzun zamandır arayıp da bulamadığım kablo. Abi tişörtün için atlet mi gelir ama. Arabamda hemen denedim, ses çok zevkli iletiyor, çok mutluyum. Ayrıca gönderdiğiniz çeyrek altın için teşekkür. Oğlum kılı falan boş verin. Şu anda kıla bakıyorsunuz biliyorum. Ben de bakıyorum ama çeyrek altın göndermişler yanlışlıkla. <laughs> Mükemmel. İçini göstermiyor demişsiniz. Karşıdan bakan dalağımı bile görüyor. Transparan tişört giymişimdir. Arkadaşımın doğacak bebeğini aldım. Beğendik. Kendi çocuğum olsa kendim alırdım ama evde kaldı. Of.
Bu yorum beni mahvetti ya. Harika bir ürün. Canım sevgilim önerdiği için aldım. Çünkü benim sevgilim çok özel biridir. O güzel dediyse kesin güzeldir. Sevgilim çok yakışıklı ve tatlıdır. Canım sevgilim. Sevgilim olunca dile getirme seviyem. <laughs> Abla şu an ne aldığını gerçekten çok merak ediyorum. Yani ürün mü sevgilin yoksa gerçekten sevgilin mi önermiş anlayamadık. Ne hayallerle ne ümit. Evet bu da şiir yazmış. Suçlusu ne sensin Nike, Adidas, Puma ne benim. Şimdi sensizim sen de bensiz.
Başka markalarda teselli bulunca işte sen o gün düşüneceksin.
on numara bir şiir, seni şiir yarışmalarında bekliyoruz. Evet, çok renkli erkek üçlü düzenli paket boxer. Sevgilimi almıştım, kalitesini merak ediyorsanız beni aldattığı kıza sormanız gerekecek. Oo! Birisi yorumlara şey yazmış. Sevgiliye boxer mı alınır ya? Tıraş köpüğü mü alsın? Alınır ne var ki? Ooo, pırlanta alan birisi. Amor pırlanta. Fiyatı bu kadar uygun görünce ilk başta tereddüt ettim ama iyi ki almışım. Eltim her gördüğünde ortadan ikiye çatlıyor. Fiyat performans açısından çok iyi, kargo bedavayken kaçırmayın. Evet yani bu fiyatı veren bir insan bir de kargo parasını mı düşünecek? elli altı binlik bir pırlantayı niye internetten alırsın? Kuyumcuda adam mı? Ama öyle deme, kargo bedava. Damat Ferit olmak istiyorsanız veya İbrahim Tatlıses de olabilir. Alabilirsiniz. Diğer türlü hiç beğenmedim, kötü. Ulan şu ceket her an bir türkü patlatacak gibi duruyor. X small diye aldım. Beli çok boldurdu. seksen iki kilo abime bir oldu. Deseni görseldeki gibi değil, çok sevemedim. Yani abin bunu çekmene nasıl izin verdi ben onu anlamadım yani. Resimde göründüğü gibi değil. Kaliteli, tavsiye ederim. Çekim açısından renk farkı görünebilir. <laughs> Dayı. Evet, hiçbir kadına bu kadar yakışmaz yani gerçekten. On numara olmuş. Gözlük sapları bombeli, onun dışında güzel. Gözlük harbiden güzelmiş bu arada. İşte köpeğe daha çok yakıştı. Hacı amca da ürünüyle beraber geliyor mu? Bu soruyu şaka olarak algılıyorum. Hacı amca evinde kullanıyor. Çok memnun. Bir yere gitmek istiyor. Evet, portatif sauna. Evet, portatif saunaya alana yanında hacı amca hediye. Lütfen şaka yapmayın ve ciddi alıcılar yapmayın. Tasma ve kelepçe daha beşinci dakikada koptu. Kırbaç yeterince can yakmıyordu. Çok tüy döktü. Göz bandı ve ağız topu fena değildi ama top küçüktü. Bant gözü tam kapatmıyordu. Daha sakin ilişken. Evet, bir B D S M'cinin yorumu. Eşime hediye aldım. Dans ederek kullanıyor. Pahalı ama alırsanız bir ay size iyi davranır. En azından bir aydır aramız çok iyi. Evet, ne almış? Complete uzun saç şekillendirici. Yani şu anda abinin yorumuna kahroldu.
Olamam seninle rahat.
Güzel ürün, işe yarıyor. Daha önce eşimi almıştım. Şimdi de sevgilimi aldım. Hepsi çok memnun. Nasıl yani? Şaka bir yana çok mu komik lan? Bu yorumun çok mu komik? Ha? Cevap versene ha? Burak Burak. İsmail abi Burak. Ürünü çok iyi paketlemişler ve çok erken geldi. Ürün fena değil. Beklentiniz yüksek olmazsa mutlu olursunuz. Aynı hayat gibi. Bu abi alkol alıp bu yorum yapmadıysa ben bir şey bilmiyorum. İade edeceğim. Sanki ayakta koyun yürüyor gibi. <laughs> Ulan çok tatlı. Değişik bir ürün, ikisinde de ne tarafını seç. Uuu, çıtırın instası ne? Erkek arkadaşımı aldım, yedi kilo verince manken gibi oldu, aynısını kocama da alacağım. Ha, gönlü geniş ablam benim, işte bu. Bu arada bunların hepsi kurgudur muhtemelen. Ürün çok... Abla bu nasıl bir fotoğraf çekme? Ben böyle bir şey görmedim ya. İşte fotoğrafını çektirecek kimsen yoksa hayat seni tripoda çevirir. Hayırlı cumalar. Ürün çok kötü. Bir kolu uzun bir kolu kısa geldi. Neden insanlara böyle defolu ürünler gönderiyorsunuz? Aspara da değil ki bluz. Bluz. Çok güzel, çok beğendim. Teşekkür ediyorum. Beyaz istememiştim, yeşil koymuşsunuz. Bu da artı puan ama bugün giydim ve hemen koptu. Çorabı çekmişsin anladım da. Dayı yaşıyorsun bu hayatı.
Yaşıyorum ben anı sanki kombat yaptım yine bak.
Ürün... <laughs> Ya abi bu da gitmiş Jennifer Aniston kafasını koymuş. Bir dakika bakmam lazım, karıştırmış olabilirim. Ürün kaliteli ama rengi fotoğraflarda göründüğü gibi değil. Pembe. Fotoğraf çekince güzel duruyor ama normal bakınca güzel olmadı elbisemde. İade edeceğim. Nişanlım kargoya götürecek. Çünkü nişanlım var. Uzun boylu. Orada bir şeyler alacağım. Kesin çok yakışır. Ya bize ne bu gereksiz detaylardan ya. Yani tepede de boy var ama eşeğin arkasından yürüyor.
Yaşıyorum ben anı sanki.
Ürün çok güzel. Bir aşiret gelini olarak tüm gözler benim üstümdeydi nişanda. Normalde farklı kombin etmek istedim. Bence gayet hoş oldu. Herkese tavsiye ederim. Bu arada kocam çok zengin.
Yaşıyorum ben anı sanki.
Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Trendyol yorumları bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yanındaki videolarıma tıklayarak önceki videoları gibi buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Sanırım çok hızlı konuştum.